Alacaklar, haramdan gözlerini helale çevirecekler. Kendi helalleriyle meşgul olacaklar. Eğer imkanları varsa evlenecekler yani. Kendi o bedeni, fıtri ihtiyaçlarını sadece kadınlar, erkekler aile ortamında karşılayacaklar. Fakat imkanları yok. Kadın, erkek evlenemiyorsa o halde Cenab-ı Hak toplumu koruma, toplumu kurtarma adına bütün Müslümanlara emir veriyor. Allah'ın bütün Müslümanlara talimatı: وَاَنْكِحُوا الْاَيَامَ مِنْكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَاِمَائِكُمْ اِنْ يَكُونُوا فُقَرَاءَ يُغْنِهُمُ اللّٰهُ مِنْ فَضْلِهِ. İçinizden bekar olan delikanlıları, bekar olan genç kızları evlendiriniz. İşte bu emri yerine getirmek için ecdadınız vakıflar kurdular. O vakıflarda evlenmek isteyen ama babasını kaybeden, çeyizini hazırlamayan kız çocuklarının ihtiyaçlarına karşıladılar. Delikanlılar evlenecekler, velimeyi ya da evin ihtiyacını karşılayamıyorlar. Sessiz sedasız reklamını yapmadan o delikanlıları aldılar, evlerini hazırladılar. İşte eşyalarınız dediler, sen burada o kadınla yaşayacak, iffetini koruyacaksın, toplumun iffetini koruyacaklar. Yani aslında o delikanlıyı koruyarak kendi oğullarını, kendi kızlarını beladan, fuhuştan, yanlıştan, zinadan korumuş oldular. Caminin halılarını almaktan, minare yapmaktan, evlenme çağına gelen ama maddi imkansızlıktan dolayı evlenemeyen delikanlıyı evlendirmek, minare yapmaktan Allah katında daha büyük ecre sahip. Kur'an kursu binası yapmaktan, Afrika'da okul yapıp gavur çocuklarını okutmaktan, evlenme çağına gelen Müslüman delikanlıları, kızları evlendirmek, bu halde toplumun namusunu korumak, Allah'ın bütün Müslümanlara talimatı, bütün Müslümanlara emri, oradaki okullardan değil, Hristiyan çocuklarından değil, mahallende evlenemeyen delikanlılardan Allah seni hesaba çekecek. Kur'an'ın talimatı kardeşim. Peki Müslümanlar kardeşim, senin derdine, senin davana sahip olmadılar. Şu kadar diploma aldın ama evlenemiyorsun ya da okuyamadın, iş bulamadın, iş bulamadığından dolayı evlenemiyorsun ama yaşın şuraya geldi. Ümmet sana sahip çıkmıyorsa o halde başını kaldırıp sokakta o yürüyen kadınları, aşufteleri seyretmeyecek, onların arkasına takılmayacak, onlara mahkum olmayacaksın. وَلْيَسْتَعْفِفِ الَّذ۪ينَ لَا يَجِدُونَ نِكَاحًا حَتَّى يُغْنِيَهُمُ اللّٰهُ مِنْ فَضْلِهِ. Onlara söyleyin, onlar iffetini kuşansınlar. İstifal babından getiriyor. Yani kardeşim zor olacak. Belki okuldasın, sınıftasın. O kadını seninle aynı sınıfa koymuşlar.
Belki sadece eşinin yanında olması gereken, sadece Allah'ın eşinin yanında müsaade ettiği bir kıyafetle sınıfa geldiyse sen orada okuyacaksın. İnsanlığın, ümmetin geleceği adına okuyacaksın. Orada senin bir mevzin var, orada yerin var, orayı bekleyeceksin. Ama evlenemiyorsun. Tahsil içinde evlenme imkanın yok. Belki evlenmemen gerekir tahsil süresi içerisinde. Peki o halde nefsine döneceksin, ruhuna döneceksin, ellerini kainatın sahibine kaldıracaksın. Yusuf'u koruyan Allah'ım, beni de şu sınıfta muhafaza eder misin ya Rabbi diye ona sığınacaksın. وَلْيَسْتَعْفِفِ الَّذ۪ينَ لَا يَجِدُونَ نِكَاحًا حَتَّى يُغْنِيَهُمُ اللّٰهُ مِنْ فَضْلِهِ. Allah sana o kapıyı açana kadar, yani evlenecek imkanı verene kadar çalışacaksın. Bütün gayretini, bütün cehdini ortaya koyacaksın. Kulaklarına, gözlerine sahip olacak. Kadınlarla konuşmayacaksın. Konuşma mecburiyetine kalınca belki üç kelimeyle beş kelime kafi oluyorsa o kadarla iktifa edeceksin.